Evet, hepinize merhaba kıymetli izleyenlerimiz. Ben Barış Mahmutoğlu, yanımda Yaren Kürkçü. Bu dünyanın en introsu, affedersin ya.
Merhaba.
<laughs> Hiç beğenmedim ulan, bu ne ayıp.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Neyse. 3-4 saatte kat ettiğimiz mesafenin insanlar tarafından 15 dakikada kat edildiğini öğrendiğimiz mübarek oyun Chained Together'ın geri kalanıyla beraberiz.
Evet.
Şimdi <laughs> iki maymun olarak da <laughs> bir s**meyenler derneği olarak evet.
<laughs> Çok iyi oynayacağız şimdi.
Evet. 1, 2, 3.
Gel. Gel şuraya beraber atlayacağız.
Lan oğlum.
Allah.
<laughs>
Ya bak benle atla, benle atla gel.
Ananı.
Ya işte.
<laughs> Çok zor lan. Kanka çek beni. Çek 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 beni çek.
Dur. Çekemedim. Ya of.
Hop hop hadi.
Ha?
Anam anam lan lan bir şeyler oldu, bir dakika, yanlışlık oldu.
<laughs> Ya.
Ya yanlışlık oldu.
Ya of. Bu tarafa dönene kadar sen düşüyorsun zaten.
Ben düşüyorum zaten be. Püf. Ne oldu lan, Sıla sevgilisiyle mi kavga etmiş? Anam anam anam.
Ne?
Çarpıldık. Sıla'nın hayaleti çarptı yine.
<laughs> Ha, burada o da.
Ha ses dışarı gidiyor ya.
Zıpla. Yok yok.
Ha aman Allah belanı.
Ay. Ay bir sefer de ben düştüm yani.
<laughs> Yemin ediyorum bir an içim cıvı dedi, dedim ki Allah kahretmesin, gıybet üstüne. Gıybet üstüne yakalanmak kadar iğrenç bir şey yok biliyorsun. Ay.
O da burada bir...
<laughs> Vallahi be kanka.
<laughs>
Başladık gene ya.
Ya.
Vallahi başladık gene ya.
Of.
Nope.
Kanka kanka düşme.
Gel.
Kanka
<laughs> Dur sakin ol.
<laughs> Erkeksi savaş çığlığı ya.
Gel.
Gel anla dikeninden, ellerim uyansın bahçelerinden.
Bir daha. Atla.
Vay vay vay. Ay. Biz burayı kolektif.
Gel. Git git git.
Oğlum dur. <laughs> Kanka.
<laughs> Ya durmayacaksın.
Bir destur ve destur. Çekiyorum.
Oha çek beni.
Çekemiyorum. Çek. Çekiyorum. Çek.
<gasps> Ne oldu? Gel.
Böyle işin gitme gitme. Gitme. Aa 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 bir şeyler oldu.
Aa,
Aa.
bir şeyler oldu.
<laughs> Kanka.
Bir şeyler olmakta. Beni bekle, beni bekle. Ben düşüyorum arkada.
Dur düzgün bir yere düşelim. Düzgün bir şey.
Bir bana bir bak arkanda bu kız nerede? Bak bu kız 20'a gidiyor.
Oğlum zaten max bir metre ayrılabiliyoruz zaten.
<laughs>
Zincirliyiz ya. Hadi ya hadi. Aha aha. Yaren dur dur tutunalım buna. Tutunalım, atlama atlama.
Ya, gel.
Kanka şuraya tutunalım.
Ne yapıyorsun?
Aha aha Yaren Yaren dur, bir şansımız var. Bir şansımız var.
Dur ne oluyor?
Hala bir şansımız var. Dur kanka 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 geldikçe şuraya atla. Geldikçe üstüne atla. Geldikçe.
<laughs> Çabuk.
<laughs> Oğlum ne oldu?
Oh çok şükür çok şükür. Dur süreli süreli bu süreli. Koş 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 koş. Kesilecek yarıda. Koş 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 koş.
We were on the verge of greatness. We were this close.
Sayacak bizi değil mi bu anan?
<gasps> Gel gel.
Dedi de neyse.
Hayır hayır.
Kanka!
Çek beni. Şuna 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 şuna. Gel.
Allah!
Heh. Basıyorum ve koşuyoruz.
Tamam. Koş. Lan Allah. Allah var.
Allah.
Vallahi Allah var.
Evet aferin tebrik ederim. Dur.
Helal lan helal.
Ne yapıyoruz?
En hızlı geçtiğimiz yer buraydı galiba.
Al hayırlı olsun. Al ulan gavat. Utanma de hadi.
Öpem ağam.
Siktir.
Sağ ol.
Oo, elevatör.
Evet, hadi gidiyoruz.
Hola, Colorado. Colorado?
Colorado? Colorado?
Abiler de duacı, hadi bakayım. Allah tövbelerinizi kabul etsin kardeş. Bu hala bilmiyorum ki Whispering Wood. Vay anam vay. Ne ola o?
Geliyor mu?
Ay geliyorum, ne oluyor lan arkadan? Arkadan bir şey.
Ne oldu?
Kavga çıktı.
Ne oldu?
Kavga çıktı fiziksel.
Oha, kimin arasında?
Melis'le Ayla.
Oha! Oha! İkisinden biri diskalifiye o zaman. Kim vurdu?
İlk baş Melis yazdı galiba.
Of!
Kim lan o?
Kötü olmuşlar.
Kanka kısmetse olur izliyoruz da.
Ha Allah belanızı versin.
Sıla'yı ektim. <laughs> Sıla'yı ektim.
Cehennem gibi değil ya. E tamam.
Konuşma. <laughs> Gel gel. Şuna bas. La buraya.
Vaş. Ha. Evet. Burayı asla sevmemek ya. Götüme giriyor. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me geliyor. <laughs> Allah'ım.
<laughs> Ay!
<laughs> Lan, aa, aa. Ha, tamam pardon, başardık.
<laughs> Senin yüzünden oldu.
Ay bir an var ya içimdeki şeytan salgılıyordum. Aa! Çarpmaz. Ha, tamam. Hadi gittik.
<laughs> Sıla kavga niye çıktı? Sıla offline.
İsmet Zeker nerede oynuyor?
Kısmetse olur.
He neyse. Bak Tanrı babamızın dediklerini hiç duyamadım. Tanrı mıdır, şeytan mıdır kimse artık bilmiyorum ama.
Dur bence. Çarpılacağız şimdi.
Lucifer. Hayır adam konuşuyor ya, yalan mı söyleyeceğim?
Bir mi geçsek?
Bir. Bir. Kanka bir kanka. Kanka. <laughs> Hayır dayı bir kere yedi, ikinci yiyor, üçüncü yiyor, doymadı ya. Mazoşist amık.
Allah Allah, sen konuşma.
<laughs> Vallahi birinci yedi, ikinci yedi, üçüncü de hani dövdü yani. Kendini dövdü yani. Sevgi bol gelen.
Ya o
Are canım ne çekti biliyor musun? Neyse boş ver.
Ne çekti?
Söyleme.
Niye?
Şimdi sizin de çeker falan. Vazgeçtim.
Ya. Oğlum nasıl git?
Anan. <laughs>
Al.
Ay. Kanka dur. Hop. Geçtim. Abla şimdi dibine gelmemiz lazım önce. Tam dibine çarp. Dur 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 dur. Dur.
Ay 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 ay, yanlış oldu, yanlış oldu.
Kadar geleceğiz.
Hangi tuş koşuyordu?
Shift.
Hadi.
Barış.
Dur çekeyim, çekeyim, çekiyorum, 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 çekemiyorum. Nasıl yapacağım? <laughs>
Heh, heh.
Ay!
Oradan.
Ay ay ay.
Oha.
Ne oldu lan?
Oha.
Ay kanka götüme girdi galiba.
Beni çekebildin.
Ha şu.
İlk defa beni çektin.
Sağ ol, sağ ol. Ve yaparım arada öyle. Geliyoruz, geliyoruz. Dur, dur, bir dur la, bir dur la, bir la.
Kanka ben oynamak istemiyorum.
<laughs> Ben öyle. Evet, bu prototip videomuzun ilkiydi. Allah izin verir de ben bunu editlemeyi falan başarırsam hayat ne güzel ne tatlı. Evet, şimdilik buraya kadar diyor. Teşekkürlerimi sunuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abi niye olmadı?
Abi ben seyirci olsam gülmekten altıma sıçıyorum şu an yani.
Bence çok sıkıcı oynuyoruz.
Ne bayağı sıkıcı oyun. Kardeşim önemli olan oyunun sıkıcılığı değil. Önemli olan oyuncunun eğlenceliliğidir. Tam da biz gayet eğlenceli insanlarız. Slay. En azından Gen Z Bilkent kızları bizi izler ya.
Sonra.
Aynı lügatta konuşuyoruz zaten yani. Bak.
Saçmalama.
Oğlum videonun ihtivasında kısmetse olur falan bile var yani cameo olarak.